Bir yerde cenaze olduğu zaman yıkanana kadar, o cenaze yıkanana kadar onun bulunmuş olduğu ortamda Kur'an-ı Kerim okumak doğru değildir. Tekrar ediyorum. Bir odada cenaze varsa, o evde demiyorum yani. Bir odada cenaze varsa veya bir yerde cenaze varsa, o cenazenin bulunmuş olduğu odada ya da ortamda efendim cenaze yıkanana kadar Kur'an-ı Kerim okumak doğru değildir.
Evet.
Ama cenaze yıkandıktan sonra onun bulunduğu odada bile Kur'an-ı Kerim okunabilir. Onun bulunduğu ortamda Kur'an-ı Kerim okunabilir. Onun bulunduğu ortamın dışında mesela başka bir odada veya başka bir ortamda Kur'an okunabilir.
Evet. Neden okunamaz hocam?
Yani bunu şuna bağlıyorlar. Cenaze henüz daha yıkanmamıştır.
Evet.
Dolayısıyla cenazenin bir abdesti yoktur. Efendim belki hani muhtemelen gusül abdesti gerektirecek bir durum meydana gelmiş olabilir. Bu sebeple hani bu tür insanların yanında Kur'an-ı Kerim okumak doğru değil.
Evet.
Yani hikmet olarak bunu ifade ediyorlar.
Teşekkür ediyoruz.